Yalnız bu Nedim Hanım asil kadınmış.
He, o Asiye gibi değil.
Ha dayı nerede kaldın ya?
Nikahı kıydıktan sonra ölümü göze alabilecek muhtarı bulmak kolay olmadı. Kusura bakma.
Niye ölüyormuş muhtar dayı?
Hafız dayı diyor. Halil İbrahim'in imam nikahını okuydu ya. Sonra rahmetli oldu. Ondan.
Yok ya. O işler geride kaldı. Şimdi gelip yapsınlar da görelim.
Keşke bunu muhtarlara anlatsaydın gelip de Turan. Zeynep Leto ile Halil İbrahim'in adını duyan muhtarın ya hastanede işi çıktı ya şehirde işi çıktı. Çıktı da çıktı.
Ee, ölecek muhtar buldun mu bulamadın mı dayı?
Buldum buldum. Bir de şeref duyarım diyor garibim.
Eyvallah. Sağ olsun. Dayı sen söylersin. Kimse ona zarar veremez. En ufak bir rahatsızlıkta haber versin bana.
Söylerim. Hadi.
Bu arada Halil İbrahim sizin şahitleriniz kim olacak?
Vallahi ben Yusuf abiyle Derviş dayı olur diye düşündüm.
Zeynep'le konuştun mu?
Yok konuşmadım.
Zeynep benimle konuştu da. Sen olur musun şahidim dedi. Ben de tamam dedim.
Ya tamam, diğeri de Derviş dayı olur işte.
Ben olmam.
O niye dayı?
Babamın vasiyeti var. İyi ya da kötü hiçbir şeye şahit olma dedi.
Halil İbrahim ben olurum la.
Ben niye olamıyorum Osman?
Ulan önce benim aklıma geldi.
Uzatmayın. Yusuf iyidir. Göstermelik bir evlilik için birbirinize düşmeyin.
Halil İbrahim. Dayı senin nikaha karşı galiba.
O Halil İbrahim'in başını belaya sokacağı her şeye karşı. Evlilik de onun için bir nevi bela yani. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Siz buyurun oturun. Ben Zeynep'i alıp geliyorum. Zeynep. Hepimiz hazırız, seni bekliyoruz.
Geldim, geldim. Zeynep bir sakin ol, bir sakin ol, anlayacaklar. Fotoğraf falan çekiliriz diye üstümü başımı düzelteyim dedim. Büyük bir olay sonuçta, bir anısı var.
Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ay, formalite de olsa ben bir heyecanlandım.
Aslında senin alışmış olman lazım. Bu ikinci sayılır çünkü.
Ya açma şu mevzuyu.
Bu sefer de Levent seni kaçırmasın.
O Levent gelsin. Senden beni kaçırsın, bir dakika durmam giderim peşinden.
Kimse seni benden alamaz da. Gelsin isterim.
Bunun nesi formalite Turan? İkisinin de ağzı kulaklarında.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne var işte gayet arkadaşlar Sema.
Hmm, senin böyle bir arkadaşın olsun bakayım ben ne yapıyorum senin.
Hatun ben senden başkasına güler miyim hiç? Ha. Ha.
Derviş bütün evraklarınızı getirdi. Sağ olsun Yusuf da nasıl yaptıysa sağlık raporlarınızı ulaştırdı. Oğluyla da şahit olacaklarmış. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
Zeynep Leto, Halil İbrahim Karasu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Halil İbrahim Karasu, Zeynep Leto'yu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ne diyorum?
Sizler şahit misiniz?
Şahidiz. Şahidiz.
İmzanızı alayım.
Telefonu ver telefonu. Hadi hadi sen.
Siz de. Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Allah mesut etsin.
Amin. Amin. Amin de kız.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ee, bravo.
Ha, ha. Alkışlasana Sema ya.
Merve abla, hazır nikah da kıyıldı. Düğün yemeği hazır mı?
Hazır hazır. Siz masayı getirin, ben de içeriden yemekleri getireyim.
Bir dakika, bir dakika. Bir fotoğraf çekilelim. Anı olur. Siz çeker misiniz?
Tabii, çekerim.
Hadi Sema hadi hadi. Hadi fotoğraf çekeceğiz hadi. Uzun boylular arkaya geçsin.
Fatma anne, Muzaffer baba siz de gelin lütfen.
Gel Muzaffer baba gel.
Gel.
Çekiyorum.
Osman. Osman jandarma geldi.
Ne istiyorlarmış Cemal?
Halil İbrahim görecekmiş komutan. Ya havle.
Ne oldu Osman'ım?
Üsteğmen gelmiş seni sormuş, görüşmek istiyormuş Halil İbrahim. Ne yapalım, ne diyelim?
Ne yapacağız Osman? Arama emri soracak halimiz yok. Kesin o Levent kolpası şikayet etti. Ama mülk için mi, Zeynep için mi orasını bilemem.
Ee, mülk Zeynep'te, Zeynep de Halil İbrahim'de deyip gönderelim mi?
Ya saçmalama Osman. Adam sanki geldi sirenlerle evi bastı. E buyur edelim, belki konuşacakları vardır.
Ben buyur ederim.
İyi olur dayı.
Cam bahçeye mi alalım Halil İbrahim?
Yo Osman'ım, sofraya buyur ederiz. Sonuçta düğün masası burası.
Eh.
Hoş geldin Üsteğmen'im.
Hoş bulduk.
Buyurun, yemeğe davet ediyorum.
Yok, zahmet vermeyelim. Birkaç soru soracaktık.
Düğün yemeğimiz var, ne zahmet. Arkadaşlar da buyursun.
Biz burada bekleyelim komutanım.
Kalın siz.
Peki, buyurun.
Dayı sabahtan beri bir dedikodudur gidiyor. Sen de şimdi düğün yemeği falan dedin. Zeynep Letoller'le İbrahim evleniyor diyorlar. Doğru değil değil mi?
Dedikodu değil. Evlendiler.
Nasıl evlendi? Ne demek evlendi dayı? Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk?
Her zaman yaptığı işi yapıyor Oğuz. En olmadık işi yapıyor yani.
Kimseyi vuramadığı gün gidip kendini vuruyor. Ya bir insan ne yaptığını, niye yaptığını anlatır. Bir fikir alır, danışır.
Başka bir Halil İbrahim'den mi söz ediyoruz?
Sen de haklısın dayı, ne diyeyim ki? Merhabalar.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş geldiniz komutanım.
Sağ olun, hoş bulduk. Rahatsız olmayın. Tebrik ederim, evlenmişsiniz.
Teşekkür ederiz. Size de bir sandalye çekelim, oturmaz mısınız?
Bir beş dakika oturayım.
Hanım bir tabak mı bak bir şey ayarlayalım misafirime.
Yok yok, teşekkür ederim, bir şey yemeyeceğim. Ama bir çayınızı içerim.
Tamam, çay verelim.
Teşekkürler.
Vallahi komutanım artık sizi görünce acaba yine ne yaptık der hale geldik ya. Bizlik bir şikayet yoktur inşallah.
Yok yok, bir şikayet üstüne gelmedim. Tam da sular durulmuşken kulağıma nikah kıyacak bir muhtar arandığı geldi.
Ben de olaylar başka yere varmasın, doğru mu değil mi diye bizzat kendim görmek istedim.
Gördüğünüz gibi zorla alıkoyma yok üsteğmenim. Kendi rızamla buradayım, kendi isteğimle evlendim.
Ona dair bir şüphe yok Zeynep Hanım. İlk karşılaşmamızda rızanız olduğunu tüm jandarma olarak anlamıştık.
Onu niçin yaptığımı anlamış olduğunuzu sanmıştım aslında. Bildiğiniz gibi peşimde bir baş belası vardı. Ben de mecbur kaldım.
İşte ben de o beladan kurtuldunuz mu? Bu nikah işine ne der? Tekrar silahlar patlamasın demek istedim.
Vallahi komutanım kimse bize karışmadıkça biz de kimseye karışmıyoruz. Kapımızı çalıp elini uzatana biz de elimizi uzatırız. Soframızı açarız. Yok illa sorun olmak isteyen olursa da onlara da baş edemeyecekleri sorun oluruz.
O sorun çıkmasın diye bir beş dakika görüşelim baş başa istedim mümkünse.
Tabii mümkün. Buyurun.
Çayınızı getirmiştim.
Ben alayım, sağ olun.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Niçin gelmiş?
Nikah duymuş da sular duruldu mu diye, durgun mu diye bir kontrol etmek istemiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.